Günler kala bizleri de bu heyecanına, sevincine, bekleyişine, anılarına ortak ettiği için Demet Akalın'a ve eşi Okan Kurt'a Gülben programı olarak teşekkür ediyor. Hoş geldin Hira Bebek diyoruz.
Biz bayağı bir program olarak sahip çıktık çocuğa. Vallahi gözlerim mi doldu?
Evet ya yani kim yazıyor bunları Ebru ya?
Ama bunu gözü az dolar ha.
Kime yazdırdınız bunları? Editörü saygılar sevgiler yani. Biraz daha konuşsa ağlayacaktım yemin ederim.
Ama. Ay belki bir kere daha yayınlarım bir ağız hiç görmedim seni ağlarken. Sen ağlıyor musun? Siz gördünüz mü?
Ağlamamı mı istiyorsun? Ben ki sana her namazda niyazda dualar ediyorum, şeyler yapıyorum, mutlu ol diye.
Ay benim mahcup etme, teşekkür ederim. Ay. Bir dakika.
Vallahi her gittiğim, şimdi böyle birbirlerini yağlar gibi olmasın ama Gülben gerçekten çok farklı bir kadın.
Teşekkür ederim. Ya, ay.
Her gittiğim programda da anlatıyorum, insanlara da anlatıyorum. Niye ya? Seni insanlar yani çok az kısmı da böyle soğuk ve hani yok ya o kadar samimi değildir falan diyen arkadaşlarım da oluyor mesela.
Hepimiz için tanımak gerekiyor ya yani bu ekranın önünde koca bir cam var bizi ulaştıran.
Aynen. Aynen. O yüzden de her gittiğim yerde kendime böyle bir sanki açıklama zorunluluğu, hani savunuyorum ya kadını böyle öyle değil böyledir diye.
Samimiyet sorgusu her meslekte. Ay canım sağ ol, sağ ol. Ben de aynı şekilde ama biz çok uzun yıllar önce tanıştığımız için ama bu uzun yıllarda senin hamileliğinle başlayan birbirimizi tanıma süreci oldu.
Ama evet. Evet ama nice yani nice eski tanıdıklar böyle ne bileyim ya aman hiç boş ver girme yani.
Evet.
Çok sevimsiz şeyler de oluyor tabii.
Şimdi senin röportajlarından bazı şeyler var. Çok etkilendiğim, burada okudum. Mesela bir röportajında parayla yapılabilecek her türlü görgüsüzlüğü yaptım. Özel uçaklar tuttum, lüks arabalara bindim. Küçük bir yerden geldim. Bunları kim yapmazdı ki ama şimdi olgunlaştım demişsin. Sanıyorum Ayşe Arman röportajında bu, bayılmıştım ben ona. Sevdiklerime yine güzel şeyler alıyorum ama kendime büyük paralar harcamıyorum artık. Bu çocuğun getirdiği bir sorumluluk mu? Kendi yaşadıklarının bütününden öğrendiğim bir şey mi?
Yo çocuktan önce de şey yapıyordum ama normal bir şey tabii ki yani küçük bir yerden geldim. Hani öyle oyuncaklarım yoktu, bisikletim yoktu, öyle bir hayatım olmadı zaten ama yine de
Ama ne Seda Sayan'ın ne İbrahim Tatlıses'in hiçbirimiz saraylarda doğmadık zaten.
evet.
Ama bu bir yolculuk. Hani senin yürüdüğün yolda seni seven, dinleyen, takip eden, beğenenlere kendini eleştiriyor olmanı çok önemli buluyorum ben.
Aynen. Evet yani tabii insan yapılabilecek her türlü şeyi yapıyor ama o da bir dönem bir öyle bir şımarıklığa girmiştim gerçekten. Ve hatta dün benim vokalistim vardır. Şimdi kendi kanatlarıyla uçmaya çalışıyor Merve.
Ne güzel.
Merve ile dün kahve içiyorduk, dedi ki İrem Derici dedi, Demet Hanım dedi. Ay dedim ne kadar beğeniyorum, çok güzel, çok işlere gidiyor falan filan.
Ben de çok beğeniyorum.
Yok dedi bir cumartesi ay almayın artık çok yoruldum demiş. Sakın dedim.
Ha, iş almayın.
Sakın öyle bir psikolojiye girmesin. Ben de çünkü en çok çalıştığım zamanlarda gece kulübü, halk konser, bazen bir gecede 3 işe gittiğimi falan hatırlıyorum. Ben de öyle diyordum. Ay ne olur bana iş almayın bu hafta of of of. Sakın dedim öyle bir şeye girmesin. O kafaya girdim mi o kafadan çıkamayanlar <laughs> sonra yerin dibini görüyor.
Yani hiç öyle bir şey yaşamasını istemem. O yüzden doğru söylüyorsunuz dedi. Ben çalışkanım ve çalışkan insanı seviyorum. O yüzden de tabii ki harcadığım para benim için önemli ama sevdiklerimle paylaşmak. Bugün bile sabah yürüyüş yaparken haberlerde bir ameliyat parası isteyen bir aileyi gördüm, beyin ameliyatı. O hemen hemen dedim ben Demet ablasından hemen gönderiyorum ameliyat parası. Yani biraz da paylaşım önemli.
Evlat sahibi olduktan sonra da daha da artıyor.
Ya, galiba bir de evet ya yavrun olunca
İnsanın vicdanı bana da hep soruyorlar. Anne olduktan sonra mı hassaslaştınız? Yok, vicdan varsa vardır. Ama anne olduktan sonra biraz daha hassas olur insan.
aynen yani ben
Birdenbire vicdanlı olmadın. Sende vardı bu.
o gözümün o açılması tabii ki çocukla daha yani çocuk olduğu zaman başka bir şeyin çarpıyor. Öyleydi çünkü hiçbir zaman uçağa bindiğimde de bir yere yemeğe gittiğimde de ay arkada yine bebekli birileri var ne olur masamızı değiştirin dediğim anlar oluyor. Şimdi öyle olmuyor. Şimdi çocuğu çeviriyorsun. Ay kaç aylık öyle mi oluyor? Gazı var mı? Ay sizinki de öyle mi oldu böyle mi oldu?
Aa, işte ne güzel sıcacık ve gerçek bir sohbet oluyor değil mi?
Aynen ondan sonra başka bir muhabbetler. Yani tabii ki birkaç aile işte bir araya geldiğimizde biraz çocuk <laughs> muhabbetleri çoğalıyor. Okan'a arada şey yapıyorum işte. Diyorum ki ya hep bebekle alakalı şeyler konuşuyoruz. Ben ne oldu bizim Amerika seyahati bebeğim diyorum. <laughs> Tamam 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 yapacağız diyor.
Sizin bir Hollywood hayaliniz varmış.
Benim. Onun yok öyle bir.
Okan'ın yok mu?
Ha? Onun hiç öyle bir hayali yok.
Montajda mı? Öyle mi?
Ha?
Tamam bir şey yapmıştık da.
<laughs>
Tamam peki. Demet Akalın'la ilgili ben araştırmalara çok meraklıyım. Sen hiç araştırma yaptın mı kendinle ilgili?
Senin çok yaptığını biliyorum da kendimle alakalı hiç yapmadım.
Seni bir teşvik edeyim mi? Bak bir ön araştırma yaptık seninle ilgili. Ama sen tabii daha bilimselini mutlaka bence yap.
Hadi bakayım.
Konuşuruz. Bir izleyelim. Bakın insanların algısında, beyninde neler var. Gerçekten bunlar kurgu değil. Benim de bildiğim ekibim yollara çıktı ve sordular. Bakalım Demet Akalın'la ilgili insanlar neler hissediyorlar, neler düşünüyorlar.
Akşam seyrettireceğim.
İzel'in 40 yıllık şarkısının sana mal olması.
Tabii İzel'in şarkısı hep o karıştırılıyor zaten de bir de şey de komik. Hani Demet Akalınca ilk aklına ne geliyor? Okan Kurt. <laughs> Kocam bayılacak bu işe.
<laughs> Okan Hira, İlahi Adalet, pop müziğin bir numaralısı, eğlence, hep renkli, hiç karamsar, mayo.
Evet.
Hayaz gelse de.
Mayo'yu bu sene artık Gülben'den bekliyorum. Klip olarak da olsun, resimler olsun.
Klip mi? Klipte mayo.
İş. Ne zannettin? Özel olarak özel hayata girmiyoruz canım. <laughs>
Ben yani mayo derken benden mayolu klip bekliyorsun.
Evet. Hayır yani geçen
Akustik de var değil mi? Evet, bir elim ayağımı nereye koyacağımı şaşırıyorum ben mayo giyince.
sene sen ne zaman başladın şeye?
Akustik işte sen de giydim ya mayo. Çocuk yanımda duruyor benim Amerikalı. Ben mayoyla böyle diyorum. Buramı.
Çünkü hem çocuğa bakıyorum hem böyle bir şey.
Ama o olmaz ya.
Nihat diyor ki yani çocuğa yaklaşır mısın? Biraz evet yabancı çocuk. Yani Jane, Jamie neydi onun adı? Hem ona yaklaşıyorum hem de Maya'yı burada falan. Ay elim ayağım birbirine karışıyor benim ya.
Hayır hayır ya, güzel baba bir klip.
Sen böyle bayağı aslan gibi duruyorsun. Ben bilemiyorum ne yapacağımı.
Ay diyene bak şimdi.
Ama sen çok güzel duruyorsun mayoyla, hani böyle bir zank diye durup şarkını söylüyorsun. Ben mayoyla şarkı söylerken
Hayır ama sen hiç hayatın boyunca bu kadar zayıf olmadın. Onun içinde bir özgüven eksikliği vardı canım. Şimdi o özgüvenin tamam.
sardı korkular, gelecek yıllar. Doldur beni doldur.
Evet.
<laughs> Sonra başka. Doldur doldur.
Evet abi istiyorum.
Ne istiyorsun?
Evet. Mayolu klip istiyorum senden.
Hira'yı da kucağıma alayım. İkimiz pembe mayo girelim.
Ama sen mayolu. <laughs> Sen mayolu ol, veririm ben Hira'ya, ayıp ettin ya.
Ben yalan. Aa buna bak. Yeter ki ben mayolu olayım. Çocuğu verdi kucağıma.
Evet.
Ona da giydiririz pembe mayo.
Uy. Ya buralar tombik tombik annem anne.
Onun o bendeki resmi ne olacak?
Hangisi?
Hani vardı bir tane pembeli hani böyle gülerken.
Ha.
Ay Allah'ım yarabbim.
Şimdi tam şeylik ya. Bir tek babasıyla agu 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 konuşuyor. Ay beni çıldırtıyor, böyle bir şey olamaz.
Sen baba kız bunları biraz kız.
Agu? Agu. Agu. Sonra başlıyor kikirdemeye, ben böyle. Ben ne alıyorum? Bütün gün ben bakıyorum sana canım. Bütün o cilve naz hemen akşam gelince babaya.
<laughs>
Ne enteresan ya.
Gecenin bir yarısı şimdi bizim WhatsApp bunlar mesaj. E kusuyor mu? Bu kadar. Merhaba iyi geceler falan yok. Ben de cevap. E çocuk kusar. Ama durmuyor. E ne yaptı çocuk? Taksitle mi kustu? Bir gün önce haber verecek. Hira'dan fax. Anne ben yarın 12'de kusacağım. E kustu. Acaba sen bunun Instagram'a resmini koydun ondan mı kustu? E bu daha önce kusmuyor muydu canım? Kaç tane resmini koydunuz bunu? Sabah mesaj. Durdu. Ne durdu? Kusması durdu.
Biz gerçekten çok komiyiz ama değil mi?
Ya bizim yani senin bana yazdığın WhatsApp'larla benim sana yazdığım cevap ya olamaz yani, merhaba ne haber hani kız öyle bir şey.
Hiç asla öyle bir şey yok.
Cevap. E kusuyor mu? Sanki ben kusurdum çocuğu. Aa her şeyden benim.
Hayır, bir gece önce şey yapıyorum.
Bitmedi bunun gazı. E bitecek.
Yani güzel şimdi resmi olunca Gülben atıyorum, tamam mı? Ay dedi bir gün Instagram'a koyabilirim. Ben de koy dedim hani ondan sonra ama sonra böyle bana öyle geliyor aslında yani.
Ha bak bak ne yaptı bana bak.
Biz tabii baba şuursuzluk yani.
Şuursuz. Babası da mı söylüyor?
Hayır babası yani baba yani büyük bir şuursuzluk.
Ha babası şu. Ha baba şu ben. <laughs>
Ya bir şey söyleyeyim. Biz ikimiz bir gece programı yapmamalı mıyız sence?
Bak şimdi.
Yemin ederim Cem Yılmaz'dan daha komiyiz ya.
Bir dakika bunlar. Bir dakika ben zannediyorum. Evet. Ben zannediyorum ki siz daha çocuğun resmini koymadınız. O yüzden kibarlıktan senin bana yolladığın hiç resmi koydun mu? Ben de sana.
Senin bana gönderdiğin resimleri asla.
Tabii. Evet sen de hiç koymadın. Süper.
Mok.
Tamam alıyoruz bakıyoruz siliyoruz. Güzel. Nereden konu bana geldi? <laughs> Bir dakika. Baktım çocuğun Instagram resmini koymuşlar. Bir tane de pembe ay parçası resmi var. Dedi ki ben bunu koyabilir miyim? Koy tabii dedi. Koydum çocuğun resmini 2 saat sonra. Acaba sen resmi koydun diye mi çocuk nazara geldi kustu.
Ya bunlar koydu nazara gelmedi, ben koydum nazara geldi. Neydi baba şuursuzluk?
Ya nazara inandığım için herhalde çok fazla çekiyorum. Ağlamaya da başlayınca Allah gördün bak nazara geldi işte öyle oldu böyle oldu.
Aman koymam bir daha.
Ona resim gönderdik ona bilmem ne yaptık diye. Halbuki en çok annenin nazarı değermiş.
Yok yok bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Buna parka marka çıkmıyor musunuz siz? Bir çıkın, halkın halkın çocuğu olsun.
Ay artık çıkıyorum.
Bu bitsin, bu gizemli konuları bitirin canım.
Yo yo artık çıkıyoruz ya.
Ha.
Artık çıkıyoruz.
Yani öyle gördük de gizli çektik işte Hira bebek falan demesinler yani. Bizim Hira bu.
Yo yo öyle bir şeyimiz yok ya. Artık çıkıyor vallahi.
Ama öyle değil mi? Bizim Demet'in kızı niye öyle yani? Bizim kız.
Yok yok çıkıyoruz. <laughs>
Siz sakınıyor musunuz onun kızını? Söyle bakayım. Ha, bunlar gizem yapıyorlar. Benimkiler her yerde zavallı.
Ay niye zavallı be?
Parkta, markette, herkes her yerde. Yok yok.
Ay ne güzel.
Ben öyle ünlülerin çocuklarının şeyini sevmiyorum. Öyle gizli falan. Bak Cem Yılmaz'ın çocuğuna. Her yerde resimleri var. Yani sıcak olmalı, ortada olmalı. Bizi bu halk bir yerlere getirdi. Bizim evladımızı da onlar korurlar, dua ederler, sakınırlar ya. Sakınmayın yani.
Yok yok muhakkak öyle de.
Şeyi parka anlatayım mı? Sonra anlatırım, sorayım. Hani parka çıkartıyor, çıkartmıyor.
Ne anlat?
Ne var be?
Ha tabii canım. <laughs>
Ver kartı göstereyim. Karşımdan taka taka. Versene ya. Ay ver hani. Gösterelim, halktan saklımız yok oğlum. Bak çocuklarımızı halka açıyoruz. Böyle yapıyor bunu bana. Böyle yapıyor, sonra da böyle yapıyor altına. Yani şimdi bir görüntü girecek. Yeni albümden şarkılar okuyorsun. Ben bir tane mutlaka eski istiyorum. Yeniden dinleyeceğiz yine. Slow mu söyleyeceksin?
Evet ya bir tane slow söyleyeyim hareketli hareketli.
Tamam.
Ha yeminim mi var? Gökhan Özen'in yeminim var, değiştirelim hemen.
Haydi yeminim var.
Buradan Gökhan'a da sevgilerimizi gönderelim.
Gökhan'a sevgiler. Sonra ben istiyorum.
Allah. Sene oldu vallahi.
Klipleri de mi o yönetiyor?
Yani son birkaç senedir kliplerimi o çekiyor. Sabıkayla böyle bir başladık.
Ama çok başarılı. Yani ben senin makyajını çok beğeniyorum mesela.
Evet. Aa, teşekkür ederim. Ben de senin.
Hem sahne makyajın hem televizyonun. Hayır senin böyle yani göz yapını büyüten falan güzel bir makyaj yapıyor. Bana bir gün yapsın bakayım.
Aa gelsin yapsın, ayıp ediyorsun. Müjo neredesin?
Aa ne demek?
Arkada mı? Duyuyorum.
O da hep senle, o kim?
Kürşatçığım o. <laughs> Onun da yeni bebeği oldu.
Kürşat. Ne haber Kürşat? O ne yapıyor?
O korumam.
Nerede koruyor seni?
Evet, sağ olsun. Koruma. Yalandan koruma ya.
Yalan.
Arkadaşım gibi. <laughs> Onları alır televizyon programlarında.
Yok. Ha.
Kulisler yapar. Şimdi yine delirtecek onlar Kürşat'ı.
Ha. Yani şey hani
Yarı organize, yarı menajer, yarı koruma, yarı arkadaş. Bir de ağzı sıkı adamı severim ben.
yarı korumayı ne hale getirdi adamı? Yarı menajer, yarı sırdaş, yarı arkadaş, yarı koruma.
Tabii tabii. Öyle öyle. Öyle oldu.
Kısaca siz ama biliyorsunuz Kürşat abi tadında. Anladım. Kürşat, Müjdat. Başka? Hep yanında.
Leman var her zaman yanımda olan.
Leman hani sarışın geçen sefer gelen.
Evet.
Çok tatlı kız o.
<laughs> Çatlak hafif.
Hakikaten.
Yani akıllı adam zaten benimle durmaz. <laughs>
Peki.
Abi benim çalıştığım müzisyenler de öyle yarı çatlak olacak yani. Normal insan dayanamaz çünkü bizim şeylerimize. Ama benim fanlar da öyle çatlak. Yarı.
Evet.
Gel.
Bunlar da bir hafif var. Bak benimkilere. Uslu, edepli, düzgün. Duruyorlar yani.
Sen bizimkilere edepsiz mi demek istiyorsun?
Bak la.
Evet edepsiziz.
Dün akşam... Herkesin fanı kendine benzer. Geç buraya bak, geç onların yanına. Gel. Ama şöyle bir durum var.
Bir dakika bir şey söyle. Ama ben çok mutluyum. Bak bir tanesi de Yalova'dan geliyor, bir tanesi Pendik'ten geliyor. Bunlar her programa geliyor. Bak hamile geliyor.
Bir dakika.
Bak yani
Bu kırmızı rujlu bu her yere, evet bunu biliyorum. Bir dakika ben şimdi sen beni seviyorsun ya. Ben de seni seviyorum ya. Ben de bunlarla çılgın bir duruma hani eklenmiş oluyorum, anladın mı?
Gördüm baştan evet.
Dün akşam Twitter'da mesela Demet Akalın çılgınları gel. Instagram'a koyuyorum. Yarın Demet Akalın. Demet abla demo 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 demo. Aa, deliriyorlar bayağı bildiğin yani. İkimizin çeşitli resimleri. Sen böyle, ben böyle, o böyle. Baktım kadın televizyon programına göre bayağı afiş oldu.
Vallahi.
Kuru Keçi Bayramı konseri gibi.
Ay Allah eksikliklerini göstermesin vallahi.
Billboardlarımız çıkacaktı.
Seviyorum.
Sen mi yaptın? Grafiker misin?
Yo, ay Erol onların hepsi grafiker, deli misin? Erol.
Sen nereden geliyorsun?
Erol.
Peki. Ben eskilerden bir şarkı istiyorum. Rekor albümünü çok beğendim ama öyle giderli.
Kür.
Şu gerçekten.
Bak yemin ederim.
Benim en sevdiğim Demet Akalın şarkısı bu. Ben karar verdim.
Neden?
Bir de şeyi çok seviyorum. Çantayı.
Neden?
Nasıl neden?
Anla işte neden. Sakın magazin çekiyor. Şey, ne yapıyorsun? <laughs>
Magazin çekiyor, itemin yap bari.
Kızım biliyorum, biliyorum. Ay ne masa örtüleri yaptım, ne buzdolabı örtüleri yaptım ya.
Masaüstü mü yaptın?
Evet. İşte kalmamış artık.
Bırak bu işleri. Böyle de geçiriyor musun?
Ne? Ay gözüm görmez artık. Senelerdir yapmıyorum ama.
Yap yap görelim hadi bakın nasıl yapıyormuşsun. Arkasına bakmadan çekip giden birisi var.
İmen. <laughs> Sen niye öyle arkasına bakmadan falan?
Sen kendine gel.
<laughs> Kendine gel. Kendine gel.
Ha şey çıtır şeyler.
Bak canım gel yaklaş.
Bakıyorum.
Hu, neredesin?
Ben
Bak canım.